Hiç berbat geçen bir gününüz oldu mu? Kapattığınızı zannettiğiniz bir satışı hiç kaybettiniz mi? Veya Aziz Başkan'ın deyimiyle
Her gecenin sabahı olmaz. Bunu da çok iyi bilen bir adamım. Herkes de bilsin. Her gecenin bir sabahı olmaz.
sabah hiç olmayacak gibi hissettiniz mi? Satış yolculuğuna hoş geldiniz. Başına gelen olumsuzluklara nasıl tepki verdiğindir önemli olan diyor aslında. Stoik diyebileceğimiz bir yaklaşım sergiliyor burada. Bu arada stoacılığı da araştırmanızı ayrıca ben öneririm. Uygulanması her ne kadar zor olsa da uygulanabildiğinde hayat kalitesini inanılmaz derecede artırıyor. Gitomer'de de şöyle bir bakış açısı var. Yapabildiğin her şeyi yaptın mı diyor. Muhtemelen yapmamışsındır. Her zaman daha fazlası için çabala. Satış olmuyor mu? Git daha fazla eğitim al. Tüm kitapları oku. Sabahları satış kapamaya mı çalışıyorsun? Yoksa işe zamanında gitmek sana yetiyor mu? Yukarıdakilerde eksikliklerin varsa satış sorumluluğuna yeterince sahip değilsin. Veya buna sadece bir iş olarak bakıyorsun. Bir kariyer olarak değil. Kendi kendine gaz ver. Çünkü dürüst olmak gerekirse kimse size gerçekten yardım etmeyecek. Kendi göbek bağımızı kendimiz kesmek zorundayız. Mevcut duruma değil, bu durumdayken yapabileceklerine odaklan. Bu işin veya satışın neden olmayacağına değil, ne olursa bu işin veya satışın gerçekleşeceğine odaklan. Ve gereken neyse onu yapmak için çabala. Sadece zafere değil, aynı zamanda zaferi getirecek olan gayrete de odaklan. Olaya içsel olarak bakıldığında da şunları söylüyor Gitomer. Başarılı olmak için kendimize karşı sorumluluğumuz var. Bu sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirmeye odaklan. Eğitimler al, kitaplar oku, kendini geliştir, mentorlar edin, onlardan faydalan, gerekirse sosyal hayat ve uykundan feragat et. Başarının kimse tarafından sana takdim edilmeyeceğinin bilincinde ol diyor. Başarı için ne gerekiyorsa onun yapılması gerektiğini söylüyor. Şansı çok çalışma yaratır veya bizim kültürümüzdeki versiyonuyla kader gayrete aşıktır. Velhasıl kelam, başarının en büyük sırrı eşek gibi çalışmaktır arkadaşlar. Satışta başarısızlığın veya daha kibar bir deyişle satışta başarı yetersizliğinin nedenlerine değinmiş Gitomer. Bunlardan ilki çalıştığı şirkete veya sattığı ürüne olan inancının yeteri kadar güçlü olmaması. İkincisi işe gitmek ya da yanlış, hadi yanlış demeyelim de yetersiz iş arkadaşlarıyla zaman geçirmek gibi kötü iş alışkanlıkları, piyasayı veya çevreyi yanlış ya da eksik algılamak, sağlıksız beslenmek, çok içmek gibi kötü alışkanlıklar veya bağımlılıklar, heves kıran olumsuz gelişmeler, sonuncusu belki de en üzücü ve son aşaması olan artık bu kısmın depresyona girmek. Peki bu nedenler için hangi çözümleri öneriyor? En temelinde kolayca düzeltilebilecek ve etkisi büyük olacak 2 veya 3 alan belirleyip bunları önceliklendirmeyi tavsiye ediyor.
Daha verimli ve sıkı çalışmak için yapabileceklerinizin bir listesini çıkarın. Müşteriye yaklaşımınızı değiştirin. Yeni yaklaşımlar deneyin. Ve bu yeni yaklaşımların da başarılarını not edin. Şunu denedim, şu şekilde sonuç verdi. Şu şekilde olumlu yanları oldu, olumsuz yanları oldu veya şunu denedim, hiçbir etkisi olmadı şeklinde. Bunları bir yere not edin, gözlemleyin ki yeni yaklaşımlarınızı da ona göre şekillendirebilin. En iyi müşterilerinizle veya yakın olduğunuz müşterilerinizle konuşun. Onların fikirlerini alın. Bu sayede eksiklerinizi daha net ve birinci ağızdan dinleyebilirsiniz. Feedback almayı ihmal etmeyin. Bir mentor bulun ve onunla düzenli olarak görüşün. Gereksiz görüşmelerden uzak durun. Zamanınızı en iyi şekilde yönetin. Gereksiz sohbetlerin sizin moralinizi düşürmesine izin vermeyin. Başarılı ve olumlu insanlarla takılın. Burada belki ben de başarılı insanların biyografilerini okumanızı önerebilirim. Çünkü bu size onların deneyimlerinden de öğrenme fırsatı sunar. Akıllı insanlar hatalarından ders çıkarır. Daha da akıllıları başkalarının da hatalarından ders çıkarır diye bir söz var. Aslında bu da onunla aynı kapıya çıkmış oluyor. Bir sonraki öneri de olumsuzluklardan kaçınmak. Gitomer şöyle diyor baktığımızda: sonuçlarınızdan memnun değilseniz tavırlarınıza bakın. Tavırlarınızdan memnun değilseniz felsefenize bakın. Kötü geçen bir gün yoktur. Siz dış faktörlerin size olumsuz etkilemesine izin verdiğiniz için kötü bir gün geçirirsiniz. İlk bölümde de bahsettiğimiz gibi bu kitapta kıssadan hisseler tadında Kırmızı Lokmalar adında bir bölüm sonu özeti yer alıyor. Kendi kendine gaz ver ilkesiyle ilgili vurgulanan maddeler ise şunlar. Felsefe tavrı belirler, evetçi ve olumlu bir tavır geliştirin. Gayreti kutlayın, zaferi değil. Bu sizi daha fazla gayret göstermeniz için teşvik edecektir. Ne yapmanız gerektiğini aslında zaten biliyorsunuz ama yapmıyorsunuz. Ya özetle eşek gibi çalışın diyor burada. Zamanınızı doğru ve verimli yönetin. Bencillik kazandırır, bencil olun. İkinci bölümümüzü de bu şekilde tamamlamış olduk. Satış yolculuğunu hangi platformda dinliyorsanız takip etmeyi, beğenmeyi, yıldızlamayı unutmayın. Daha önce bu podcast dinlememiş 25 arkadaşınızla satış yolculuğunu dinlemeye davet edin. Neden ve nasıl mı 25? Buyurun. İkinci bölümümüzün de bu şekilde sonuna gelmiş olduk. Hangi platformda dinliyorsanız takip etmeyi, beğenmeyi, yıldızlamayı unutmayın. Daha önce bu podcast dinlememiş 25 arkadaşınızla satış yolculuğunu dinlemeye davet edebilirsiniz. Neden ve nasıl mı 25? Buyurun.
İlkokuldaki 5 arkadaşını bulacaksın. Orta öğretimde 5 arkadaşını bulacaksın. Askerlik yaptığınıza göre asker arkadaşınızdan 5 tanesini bulacaksın. Mahalle arkadaşınızdan 5 tanesini bulacaksın. Sokaktan da 4 arkadaşını bulacaksın.